Bilim Yaşam T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Hasan Babacan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konumuz ise Atatürk ve çağdaşlaşma. Hocam bir soruyla konuya değinmek istiyorum.
Buyurun.
Atatürk'ün düşünce hayatını etkileyen yazarlar, düşünürler, o günün dönemsel şartları kısaca bir değerlendirebilir miyiz?
Evet. Mustafa Kemal'in e, Atatürk'ün düşünce hayatı tabii ki hani her olayda olduğu gibi çocukluğuna bakmak lazım. Onun doğduğu, yetiştiği çevre özellikle Selanik ve çevresi. Selanik Osmanlı e, Devleti'nde dış fikirlerin, e, ondan sonra muhalif düşüncelerin e, daha rahat çevre bulabileceği e, kozmopolit bir yapıya sahipti. Şöyle ki e, Osmanlı Selanik'inde Müslüman nüfus, yani Müslümanlar, Türkler, e, ondan sonra işte Arnavutlar, Sırplar, e, Boş, Bulgarlar, Boşnaklar, Yahudiler, Rumlar, hepsi tabii hepsi ortak aynı coğrafyada, aynı şehirde yaşıyorlardı ve buralarda aynı zamanda Selanik Limanı dolayısıyla e, Balkanların içlerinden tüccarlar geldiği gibi liman dolayısıyla da dışarı e, başka ülkelerden, başka şehirlerden de gemilerle değişik her türlü insanın gelip bulunabildiği bir şehir durumunda.
Ve hatta Türk ve Müslümanlar. Kültürel çeşitliliğin fazla olduğu bir şehir diyebiliriz.
Bu tamamen yani yani e, bir şehir düşünün ki bugünkü İstanbul gibi düşünün. Her milletten insanın yaşadığı bir yer. Bu o dönemde e, e, Selanik'in işte eğitim düzeyini, mesela bütün e, farklı grupların kendi okulları var. Mesela yolda yürüyen bir çocuğun, sabahleyin okula giden bir çocuğun kılık kıyafetinden tutun da gittiği yöne doğru bile hangi milletten olduğunu, yani Rum mu Yahudi mi olduğu anlaşılabiliyor.
Anlaşılıyor.
Herkes kendi okuluna gidiyor. Yani Yahudiler kendi okullarına, Rumlar kendi okullarına gidiyor. Ama bu esnada aynı dönemde şunu unutmamak lazım ki e, Abdülhamit dönemi çocukları bunlar. Abdülhamit dönemi Osmanlı Devleti'nde okullaşmanın en çok olduğu dönem. Yani en çok okul açılan dönem. Bu dönemde de e, Selanik'te yine Selanik ve Balkanlar'da Manastır, işte bugünkü Makedonya sınırları içerisinde e, Mustafa Kemal'in okuduğu Şemsi Efendi okulları var.
Makedonya İlkokul.
Okulları. Bugünkü diyelim ki zincir okullar gibi düşünelim. Şemsi Efendi'nin pek çok şehirde okulları var. Bu okullardan biri de Mustafa Kemal'in gittiği Selanik'teki Şemsi Efendi Okulu. İşte bunun özelliği ne diye baktığımızda O dönemin şartlarına göre e, e, modern anlamda eğitim veren, yani okulda klasik Osmanlı medresesi veya mahalle mektebi gibi sadece Elif Ba'nın ondan sonra veya e, Kur'an ve otuz iki farzın öğretildiği bir yer değil.
Bir okul değil.
Bildiğimiz matematiğin, işte fiziğin, tarihin anlatıldığı, öğretildiği bir okul.
Tarihi,
Yani bugünkü anlamda modern bir okul yapısına sahip, müfredatına sahip bir okul. Dolayısıyla Mustafa Kemal, onu bütün dinleyicilerimiz bilirler. İşte annesiyle, dayısıyla olan işte gidecekleri okulu karar verme konusundaki tartışmaları, aile içindeki çatışmayı bunun dayısının elinden tutmasıyla Şems Efendi okullarına gitmiş ve dolayısıyla Mustafa Kemal ilkokuldan itibaren o dönemin şartlarına göre modern eğitim almıştı.
aile içi çatışmalar,
Kaldı ki ondan sonra gitti işte Makedonya'daki askeri lise, Manastır özür dilerim, Manastır Askeri Lisesi ve Harp Okulu ve benzeri okuduğu okulları o dönemin en üst düzey, yani yüksek öğrenim sayılabilecek bir eğitim aldığını görüyoruz.
manastırdaki. Kurmaylıkla devam ediyor olması. Hocam dönem içinde askeri okullar daha yetkindi de diyebilir miyiz?
E, tabii ki yabancı oku, yabancı hocaları, ondan sonra uyguladıkları müfredatlar, e, işte müsbet bilimlerin burada görülüyor olması, zorunlu olması ve dolayısıyla da e, işte burada iyi bir eğitim, yani iyi bir altyapı, iyi bir yabancı dil biliyor.
Diğer okullara göre değil mi?
Örneğin Fransızcayı çok iyi biliyor buradan mezun olanlar.
Fransızca
Hele kurmay subay, yani kurmaylık okulunda da zaten hayatı, her şeyi, yani e, bugün de öyledir.
okula geçmesi daha taçlandırmış
Kurmaylık eğitim alanlar bir mühendis e, tarzında eğitim görürler.
kadar.
Ve Mustafa Kemal de böyleydi o dönemin. Yani Mustafa Kemal'in şansı döneminin iyi okullarında okuması, askeri okullar bile olsa iyi okullarda okuması ve bu tabii ki ona etkiliyor. Bu okullarda okurken en çok okuduğu derslerden birisi ta- tarihe çok meraklı ve tarih okurken de büyük imparatorlar, işte devletlere veya tarihe yön vermiş şahsiyetler, bunların hayatlarını böyle ezbere okuyor, biliyor.
Ta
Bunları takip ediyor.
benim ufkumu açan kişidir diyor tarih öğretmeni için hatta.
Evet, yani e, yani hocasını zorlayacak derecede tarih bilgisine sahip ve bunun yanında işte fen bilimlerini iyi derecede okuyor, öğreniyor.
Manastır'daki. Evet.
Bu tarih okurken yine en çok merak sardığı olaylar o döneme göre çok uzak bir tarih değil aslında. Neredeyse yüz yıl kadar. Hani biz şimdi e, e, dinleyicilerimiz yanlış anlamasınlar. Toplumların tarihinde yüz yıl, iki yüz yıl çok uzun bir süre değildir.
Çok kısa bir dönem aslında. Evet.
Çok kısa bir süredir. Dolayısıyla bunu anlatırken hani nasıl bin sekiz yüz seksen birde doğmuş adam yakın dene, böyle olur çünkü.
Daha yüz yıl önce yaşanmış e, Fransız İhtilali'nden çok etkilendiğini görüyoruz ve orada orada ona bu fikri aşılayan da ya da fikirle, fikirlerinden etkilendiği kişi de Fransız İhtilali'nin fikir babası olan Jean-Jacques Rousseau'ydu.
Jean-Jacques. Toplum Sözleşmesi'ni birkaç defa hatta okuduğuyla ilgili.
Tabii birkaç defa okuyor. Orada Jean-Jacques Rousseau'nun ne demek istediğini, işte toplumun veya fertlerin, işte ferdiyetçi düşünce, fertlerin işte hür doğup hür yaşamaları, hür iradeleriyle karar vermeleri, ondan sonra demokrasi fikri, işte bir oy verme ya da biz öyle diyelim yani yönetime katılma ve toplumun bazı şeylerde hakları olduğu, bunları kullanması gerektiği fikrini çok iyi anlıyor, anlıyor, içselleştiriyor ve bunu da işte ilk fırsat bulduğu dönemde de uygulamaya koyduğunu görüyoruz.
İrade. Demokrasi. Evet.
Yani yani toplumu iyi tanıyor ve toplumla her şeyin toplum için yapılabileceğini ve nasıl ki ihtilal döneminde Avrupa'da, Fransa'da ve daha sonra Avrupa'da e, işte krallar veya bazı ile işlemeyen kurumların eleştirildiğini görüyor ve o da idealinde, hayalinde bu işlemeyen kurumlara bir ders, yani bir yol çizmek e, olarak görüyor. Ve hiç tereddütsüz mesela işte nasıl Fransız toplumu krallık kurumunu sorguladıysa e, bakıyoruz Mustafa Kemal'de diyelim ki saltanatı sorguluyor. Ondan sonra toplum yönetimde işte meşrutiyet denemelerimiz olsa da <clears throat> toplumun e, oy vererek veya demokratik haklarını kullanarak <clears throat> yönetimde söz sahibi olmasını, işte milli irade <clears throat> kavramını, yine işte <clears throat> imparatorluğun çeşitli dil ve ırklardan meydana geldiği görülünce toplumu ya da yeni hayal ettiği devlette e, Türk milleti ve Türk kültürünü ön plana, Türk dili, Türk e, toplumunu ön plana çıkarıyor.
Ulusal iradenin ön planda olacağı bir
Tabii diğer insanlar da var ama bir neyden?
vatandaşlık.
Normalde mesela Mustafa Kemal'i eleştirenler veya e, şöyle diyelim e, yeni Türkiye Devleti'ni, Mustafa Kemal'in yaptığı çağdaşlaşmayı bir maziden, yani Osmanlı'dan, geçmişten kopuş olarak görenler de vardır. Mesela e, işte Şerif Mardin gibi bazı düşünürler bunu böyle düşünüyorlar ama aslında Mustafa Kemal tam bir maziden kopuş değil, maziyi olgunlaştırıp bunun üzerine yeni bir toplum inşa ediyor.
Evet.
Bu gözden kaçıyor. Yani asla işte tamam Osmanlı saltanat kaldırılıyor veya Osmanlı kurumları Ne dedik? İyi gitmeyen kurumları dönüştürüyor.
İşlevini yitirmiş bir hilafet var mesela hocam aynı şekilde.
Tabii hila, hilafet işte ve hilafetle Müslüman diğer toplumların sorunlarını bizim sürdürmemizin anlamsız olduğunu görüyor.
Evet.
Mesela İngilizlerle İngilizlerle Arapların olan problemlerini niye biz dertlenelim?
Biz dert edelim.
Çünkü biz kendi ayaklarımız üzerinde durmamız lazım.
Ki duramıyoruz çok fazla.
Önce biz yani o gün için duramıyoruz. Önce kendi sorunlarımızı çözmek, sonra diğerlerine, hani önce can sonra canan düşüncesiyle, önceki hani bunu yaparken de neyle?
Evet.
Geçmişten bir kopuş yok. Düşünün, <clears throat> tarih açısından baktığımızda, tarih ve tarihçilik açısından baktığımızda bile Osmanlı'dan gelen bir gelenek var. Bizim tarihimiz, Osmanlı tarih yazarları bile Hazreti Peygamber'le başlar tarih yazmaya.
Evet.
Ama biz Hazreti Peygamber'le ortaya çıkmış bir toplum değiliz ki.
Eski Türk tarihimiz.
Bizim ta binlerce yıllık bir mazimiz ve yaşanmışlıklarımız var. Bunları işte neyle? Türklerin kökenlerini araştırmak, Türk tarih tezi, ondan sonra dille ilgili araştırmalar yaparak dil teorileri, bizim dilimiz, hani bu dil aileleri aydınlanma çağında Avrupa'da diller oluşturulurken ya da dil bilimi gelişirken dil aileleri ortaya çıktı biliyoruz.
Türk tarihi.
İşte Hint Avrupa işte gibi, Ural Altay dil grubu gibi.
Evet.
Bizim dilimiz bunlar içerisinde nerede yer alıyor? Ve özellikleri nelerdir?
Ve ne zamandır var aslında.
<clears throat> Ve bunların ortaya çıkarıldığını görüyoruz. Ha, dolayısıyla Mustafa Kemal'in bu yaptığı çağdaş hareketler bir eskiden maziden kopuş değil, mazi temelinin üzerine yeni bir filizlenme olarak çıkıyor. Yani bizim tarihimizin çok kısa İslam tarihiyle değil, daha ötelere dayandığını, bizim dilimizin daha yeni bir Türk dili değil, hani Arap alfabesini kullanıyoruz ama e, köklü bir dil yapımızın olduğunu ve dolayısıyla e, köklü Türk kültürü, dili ve mazisinin üzerine yepyeni bir e, kültür, yepyeni bir, yani dil yeni değil ama bunu mesela harf inkılabıyla daha kolay öğretilebilen, daha kolay anlaşılabilen bir e, fikir ortaya çıkardığını görüyoruz.
İskitlere kadar dayanabilir. Çok daha eski. Harf inkılabı tabii. Hale getir.
Yani dolayısıyla Batılı aydınlardan etkileniyor. Jean-Jacques Rousseau'dan ve Voltaire'den, Montesquieu'dan.
Montesquieu, Voltaire,
Ayrıca içeriden de Ziya Gökalp'ten, mesela Türkçülük, Namık Kemal'den, Ziya Gökalp'ten, Ziya Paşa'dan bunlardan etkilendiğini görüyoruz.
Namık Kemal görüyoruz.
İçeride ve dışarıda çok farklı aydınlardan etkilendiğini.
Birbirini destekleyen aslında aydınlar.
Tabi bunları meczediyor. Yani pek çok içerideki ve dışarıdaki aydınların fikirlerinden yepyeni bir ideoloji ortaya çıkarıyor. Ve bunu ilginç olan sadece ortaya koymak değil, uygulama alanı buluyor Ömrü yettiği kadar da bunları uyguladığını görüyoruz. Yani Atatürk'ü farklı kılan, mesela o Mustafa Kemal'in hayattayken e, bu, bu devrimlerini gören işte Afgan kralının ben de bunları yapacağım deyip farklı bir şeyle karşılaştığını.
Evet. Aslında evrensel bir boyutta hareket etmesi de burada söz konusu.
E, tabii ama tabii ki Mustafa Kemal'in farkı kendi toplumunu iyi tanıyor.
Evet.
Mesela Afgan kralı aynısını yapacağım diye gitti ama başına gelmedik kalmadı. Çünkü toplumlar aynı değil. Yani ideolojiler aynı olabilir ama toplumlar aynı değil, uygulama uygulayanlar aynı değil. Bir de bir de mesela Mustafa Kemal'e Türk toplumu Çanakkale'den itibaren acayip güveniyor.
İhtiyaçlar, ben size taarruz değil ölmeyi emrediyorum dediğinde.
Ölme, yani düşünün, kendisine ölmeyi emreden insana güveniyor ve ona Türk toplumunun ilginç bir yanı vardır.
<laughs>
Burada onu da söyleyelim. Kendisine her açıdan güvendiği insana çok farklı bir değer verir. Ve Türk toplumu kimse ona söylemeden, kimse söylemeden toplum kendisi liderine ünvan verir. Mesela Türk toplumu devlet kurucularına hep Gazi ünvanını vermiş. Mesela Osman Gazi, Orhan Gazi, Mustafa Kemal de Gazi'dir.
Evet, Orhan Gazi.
Gazi Mustafa Kemal.
Ama
Mesela gidip başkasına Gazi demiyor.
evet.
Gazi Mustafa Kemal Paşa diyor. Gazi ünvanını ona veriyor. Çünkü o da bir devlet kurucusu. Yani karşılıklı iletişim ve birbirini anlama Mustafa Kemal'in devrimlerini çağdaş dünyaya, toplumu uyarlamasında e, e, milletinle olan ilişkilerini bu bakımdan da sıkılaştırmış oluyor.
Tüm bu yaptıkları e, Türk toplumunu nereye taşıdı hocam? Nereden nereye yol kat ettik?
Türk toplumunu şöyle bir şey düşünelim. Mesela Türk toplumu, işte az önce konferansta da bahsettik. Osmanlı döneminde en okur yazar olduğu dönemde yüzde sekizdir okuma yazma oranı.
yüzde sekizlerde bir oran var.
Ama Mustafa Kemal'in harf inkılabı ile birlikte çok kısa sürede işte yüzde yirmiler, yüzde ellilere, onun ölümünden sonra işte her ne kadar bazı araştırmalara göre günümüzde tam yüzde yüz gibi görünmese de e, yine de daha düşünün Cumhuriyet'in yüzüncü yılına geldik.
Çok ciddi bir oran.
Yani iyi bir oranı yakaladık aslında.
Tabii ki.
Yani ideale doğru gidiyoruz. Okuma yazmanın ne etkisi vardır? Toplum okur yazar olursa değişik fikirlerden, yine aynen kendi yaşadığı gibi içerideki ve dışarıdaki fikirlerden e, e, fikir alabilir. Bal arası gibi düşünün. Her çiçekten bir parça polen bilgi alarak kendi, çünkü kendi özünü de tanıyorsa, kendi kültürüne, kendi diline. Çünkü en başarılı milletler kendi dil, icat ettikleri şeyi bile kendi diliyle aktarabilenlerdir. Hani bazıları bugün tartışıyorlar ya, işte Türkçe bilim dili midir? E sen bilim, bilimde ve ilmi araştırmalarda Türkçeyi kullanırsan Türkçe bilim dilidir.
Kullanması. Evet.
Türkçenin bilim dili olup olmaması için bir eksik veya fazla bir şey yok ki. Şimdi Alman bilim adamı veya İngiliz bilim adamı kendi dilinde yazıyor, kendi dilinde araştırınca o farklı bir şey mi?
Kullanmakla ilgili.
Aynı gezegende, aynı günde yaşıyor.
Dolayısıyla bilim <clears throat> bilimi ve bilim adamını desteklersen, ufkunu açarsan, önündeki engelleri kaldırır, özgür düşünceyi ona ufuk edinirsen ve o da ne yapar?
Ufuk açarsın.
Her bilim adamı gibi kendi dilinde bilim yapabilir ve kendi dilinde. Neden bu dilde ısrar ediyoruz? Çünkü en iyi anlaştığı, çünkü duygusunu, içindekini, duygusunu en iyi aktardığı bir organ veya bir araç.
İletişim kurabiliyor olmak için araç.
Dolayısıyla bu aracı Mustafa Kemal ne yapıyor? Milli dil. Bakın bunu geliştiriyor.
Milli dil.
Milli dil, yani bir dil ortaya koyuyor. Sonra akıl ve ilmi rehber ediniyor. Önüne koyuyor aklı ve ilmi. Diyor ki dilinle, aklınla ve ilimle yola çıkarsan diyor, önünde hiçbir engel kalmaz ve olan engelleri de aşarsın diyor.
Aklından.
Yani bunun için özel bir şey yapmana gerek yok. Aklın varsa, milli diline hakimsen, düşünün işte bizim açımızdan düşün. Öğrencilere Türkçe tarih anlatıyorsun ve aynı şeyi İngilizce anlatıyor. Aynı duyguyu aktarman mümkün değil.
Mümkün. Milli duygu orada ön planda.
Milli duygu ortada görünmez yani. Milli duygu oluşturamayız da.
Evet.
Dolayısıyla e, Türk insanının önüne bu tür bu malzemeleri veriyor. Diyor ki ben sağlığımda buraya kadar getirdim. Hatta meşhur sözü neydi? Benim e, e, naciz vücudum elbet toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diyor.
Naçiz vücudum bir gün.
İşte bu burada vermek istediğim mesaj, ben olmasam da işte bu çizdiğim yoldan giderseniz siz doğru yolu bulursunuz diyor.
Bilim önemli.
Yani bunu bulmak için ayrıca bir kılavuza gerek yok. Bu da diyor ki en hakiki mürşit ilimdir diyor.
Gerek yok. İlimdir.
İlimle ilerleyin ve yolunuzu bulursunuz.
Benim sözlerimle bilim ters düşerse bilimi seçin diyerek de yine aslında desteklemiş oluyor.
Bilimi seçin diyor. Yani bunu da destekliyor. Yani hiçbir o dönemin aydını veya başka ülkeler düşünün ki Mustafa Kemal'in çağdaşı devlet adamları diktatörlerdir.
Evet. Almanya'da, İtalya'da, Rusya'da.
Rusya'da işte Stalin, İtalya'da Mussolini, bakıyoruz etraf diktatörlerle dolu. Herkes benim dediğimi yapın derken hür nesiller istiyor.
Ama o fikri hür, vicdanı hür nesillerle. <laughs> Evet.
Yani müthiş bir tezat var.
Evet.
Çünkü yani çağdaşlığın ya da modern dünyanın bununla oluşacağına inanıyor. Ve doğru, bugün baktığımız zaman doğru karar verdiğini görüyoruz.
Doğru yolu.
Yani o da işte saltanatını ilan edebilirdi. <clears throat> Diktatörlüğünü ilan edebilirdi veya farklı bir yol.
Ve hepsinin fırsatı da vardı o konumda.
Düşünün ki bütün imkanlar elinde olmasına rağmen Cumhuriyeti ilan ediyor.
Seçti. Çünkü en medeni yolun bu olduğunu düşünüyorum.
Cumhuriyet tabii yani insan ruhuna, insan karakterine ve yapısına en uygun yönetim tarzının ne olduğunu söylüyor.
En uygun olan.
Bu, bu açıdan da çok önemliydi. İşte dedi ki Ben şöyle söylüyorum bunu. İşte Mustafa Kemal bize unu, yağı, şekeri koydu. <laughs> Alın malzemeler dedi. En iyi helvayı siz yapın dedi.
Evet.
Yani bunu al ben yaptım, benim helvamdan daha iyisi yoktur demedi. Alın malzemeler bunlar. İşte işte Anadolu topraklarını ya da işte bir e, misak-ı milliyi bir tencere olarak kabul edersek alın size tencere, un, şeker, yağ her şey var.
İzleyeceğimiz yol belli.
Siz kendiniz bundan sonrasını en iyisini yapın dedi. Ve işte milli kültürümüz onun mayası, hani lezzet katan şey milli kültürümüz, dilimiz, bütün bunları kullanarak dedi.
Örfümüz, adetimiz.
E, işte bağımsızlığınız da var dedi. Bunu bugün anlamanın yani en iyi en iyi yolu <clears throat> mesela işte doksanlardan itibaren işgal altında bulunan Irak.
Evet.
Mesela yine Afganistan gibi ülkeler işgal altına uğradılar, işgale uğradılar ve dikkat edin doksanlardan beri Irak'ta hala bir kıpırdanma ve bu işgalin sona erdirilmesi veya pırıl pırıl yepyeni bir dünyaya çıkış yolunu bulamıyor. Niye? İşte Mustafa Kemal'in bu toplumda gördüğü maya, verdiği mesajları anlayacak orada, yani millet olmakla, millet olmakla kabile olmak arasındaki fark bu. Bir şey millet olunca, bakın bu anlattıklarımızda ne dinden bahsediyoruz, ne mezhep ayrılığından, ne etnik kökenden bahsediyoruz.
Tabii ki.
Bunu çözmüş. Ne mutlu Türk'üm diyene demiş. Yani bir bir yaklaşım farklı, kucaklıyor.
Kucaklayıcı bir anlamda.
Yani ben Türk'üm diyor. Var mesela bugün diyelim ki gayri Türk unsurlar var ülkemizde. E, Lozan'la ve benzeri şeylerle. Onlar kendilerini Türk gibi hissediyor, Türkçe konuşuyor. Yani bütün bunlara baktığımız zaman Mustafa Kemal'in yaptığı şey ne kadar değerli ve önemli olduğunu anlıyoruz. İşte Irak örneğinde, Afganistan örneğinde olduğu gibi.
Bunu görüyoruz.
Çünkü işgale uğruyor. Biz de işgale uğradık ama gösterdiğimiz tepki. Mesela bu şeyi çok sık söylerim ben. İşgaller karşısında protesto mitingleri düzenleniyor biliyorsun.
Havzada özellikle bunu.
Protesto mitinglerinde kullanılan cümleler bile aynı. Sanki bir yerden yazılmış her yere gönderilmiş gibi. Bu nedir? İşte millet olmanın verdiği tepki. Millet olma aynen vücudun bir vücut gibi düşünürsek, dizimize batırırsak, ayağımıza iğne batırsak da beynimiz aynı tepkiyi verir.
Evet.
Elimize batırsak da beynimiz aynı tepkiyi verir. İşte millet olmanın özelliği olaylar karşısında aynı refleksle aynı tepkiyi göstermektir.
Ortam.
İşte yarısı bize ne canım işte e, İzmir işgal edildiyse İzmirlilerin sorunu demedi.
Dememiş. Ulusal bir hareket.
Tabii herkes refleks gösteriyor.
Bir direniş. Topyekün bir hareket hatta.
Yani İzmir'in işgaline Kars'ın gösterdiği tepkiyle e, Antep'in gösterdiği tepkinin aynı oldu.
İzmir'in gösterdiği.
İşte millet olma. Ha bunu görüyor.
Bu özelliklerini fark edince diyor ki ben bu katarı, treni diyor buraya oturtursam sonsuza kadar gider.
Gider.
İşte Türkiye Cumhuriyeti ilelebet, ilelebet payidar kalacaktır lafının altında bu da yatar.
Payidar kalacak.
Yani bu bir yola girdi. Siz ne yaparsanız yapın. Ama yine demin söylediğim gibi içeride ve dışarıda bunu tökezletecek insanlar mutlaka olacak.
Şaşmayacak.
Dahili, harici bedahlarımız mutlaka olacak.
Olacak.
Ama bunu da söylüyor. Var önümüzde reçete. Bunlarla mücadele ede ede yolumuza devam edeceğiz. Ha, ümitsizliğe kapılmayacağız. Ya hep mi bize çatıyor bu kötü insanlar diye?
Anadolu'da yaşıyorsak hep maalesef ki <laughs> çatacak.
<laughs> Yani burada yaşıyorsak mutlaka hep bize çatacak. Yani ha biz gideceğiz torunlarımıza kadar, yani hep böyle olacak.
Evet.
Ama burada yaşıyorsak. Dolayısıyla bu sorunlar dedelerimizin de sorunuydu, bizim de sorunumuz.
Sorumuz olur. Bilim Yaşam T V izleyicilerine bir öneriniz var mıdır?
Evet.
Son olarak birkaç cümlede.
Yani hani bugünün meşhur tartışması ya, coğrafya kader midir? Evet, kaderdir.
Evet.
Bize bu coğrafyayı dedelerimiz kanıyla, canıyla, e, bütün bedenleriyle bize bıraktılarsa bunu ilelebet payidar kılmak için de biz üzerimize düşen neyse üzerimize düşenin sonuna kadar yerine getirip e, e, rehberimizin yolunda, Mustafa Kemal'in gösterdiği yoldan giderek e, bunu ilelebet payidar kılmak da bizim görevimiz.
Rehberimizin yolunda
Biz nöbeti birilerine devredersek onların görevi olacak. Dolayısıyla e, Atatürk'ün çağdaşlaşma yolunda söyledikleri, uyguladıkları ve bizden istediklerini iyi anlamış olmamız gerekir.
olmaya çalışıyoruz.
Ve bunu da bizden sonraki kuşaklara da bir şekilde anlatmamız gerekiyor.
iki bin yedide üniversite ilk başladığım yıllarda siz bize aktardınız. Şimdi biz de öğrencilerimize aktarmaya çalışıyoruz.
Öğrencilerimize, evet.
Bununla da gurur duyuyorum hocam.
Okulumuzun e, e, çok şanslı, senin gibi öğretmenleri var.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Evet.
Çok teşekkür ederim katılımınız için, bilgiler için. Bizleri gerçekten e, çağdaşlaşma yolundaki Atatürk ilkeleriyle, e, yaptıklarıyla ilgili donattınız bugün.
Estağfurullah. Eyvallah.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sizlerle olmak mutluluktu. Çok güzeldi.
Evet.